Arkadaşlar, şu an telif yiyebilirim. Çok güzel. Update gelmesine 7 dakika var. Burada kopuyoruz dostum. Yukarıda yazdı ki Amber Lily stokta var yazdı. Sonra bir baktım Amber Lily ve şey Amber Lily. Sonra biber. Biber ilk stokta biber var yazdı yukarıda. Sonra kakao var yazdı. Sonra Amber Lily var yazdı. Hepsi de vardı. Bir de sonraki stok OP yazıyordu. 6 dakika bu videoyu çekeceğim update gelene kadar. No, we must wait. Gitme! Ah be. Benim karakter dansçı velet. Şoku disco it. Kaç lira veriyorsun? Disco var şu an. O kaçtı? 5 milyon muydu yoksa 5 milyon? Abartmayayım. Evet, 5 milyon. A I O E I O E I O E I O E. Yes! Yine yazdı. Stop going to be OP. Also need seed sugar apple. Bakalım gerçekten oluyor mu? U E A O I A I U I A O I A I U I A O I A I. Şu an arkada U I A O I A I çalıyor.
Bu stokta güzel şey yok. 5 dakika wait the what? 15 A O I A O E A. Bitme! Gitme! No! No! Disco eventi gitti ya. Bu dükkanda güzel bir şey var mı? Amber Lily! Bakın Amber Lily bezelye! Var ikisi de. <laughs> Biber. Kakao. Öyle yukarıda yazıyor, geliyor. Zengin oldum. Baba Pro, Baba Pro 31. Oha! Yine adamım. Nasıl? Evet. Gelmiş. Bro! <laughs> Üzüm. Tüm meyve. Tüm hepsi geliyor mu? This is the most OP stock ever. Yes! Yine OP stock gelsin mi ne diyor herhalde. İngilizcem bu kadar. İki Amber Lily, bir bezelye, iki tane biber, iki tane kakao. İşte bu adamım. 16 milyon. This is insane. Update gelmişse bir dakika.
Aa, düşüyorum. Düşüyordum. O ne lan? Thank you all so much bro. Biz de seni seviyoruz. Ay seviyoruz ne? Teşekkürler sana. Eğlendirdin bizi. İki Ember Lily, 5 tane mushroom, bir tane bezelye, iki kakao, iki biber, bam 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 bam. Update'i getirin, update'i getirin, update'i getirin, update'i getirin, update'i getirin, update'i getirin. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sugar Apple Man! O ne lan? Şu yeah hediye verdi. Yuppi. Ay bir tane daha verdi lan. Yuppi. Crafting. Oha. Manuka Manuka Flower. Yenileri de geldi. Gelmemiş. Şeker elması diye bir şey geldi de. Dur meyvesi nasıl ona bakacağım. Bakıyoruz. Bu ne lan? Onyx. Crafter Seed Pack. En iyi çektiğim Grow a Garden videosu adamım. Oo, güzel şeyler. Ember yeter lan.
Üç tane Ember Lily'm oldu. İki tane de baykuşum. Yippee! Müziğin etkisinde kaldım. Shocked Owl yine mi geldi? Yok, gelmedi. No. En gereksiz petim. Gereksiz pet yok. Thank you all sport. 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 <laughs> Ya. Şunu da alayım. Tamam. Şimdi bunları açacağım. Biriktirdim. İlkinden Sunflower. İkincisinden Sunflower çıkıyormuş. Uuu. Bakalım. Çıkmadı. Skip. Lila aç. Yeah! Şey, disco event. I, E, I, O, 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 E, I, O. E, I, O.
Anlaşıldı bir kadın ya.
Kaç tane kaldı? 6. O, I, A.
Niye insan soracak şeyiniz var mı?
O, I, A. O, I, A.
Ha ha, üşüttüm. İyi de üstüme giymiştim. Öğlene kadar oraya kadar bekliyorsun ya. Yok.
I, A, O, O, I, A, O, I, A, A, O, I, A, O, A, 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 O, I, A, O. O, I, A, O, A, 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 O, I, A, O, A, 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 O, I, A, O, A, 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 O, I, A, O, A, A. Son bir tane. Sunflower çık, sunflower çık, sunflower çık. Drrrr, pa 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 pam. Çıkmadı. Disco oldu mu? Olmamış. Bu disco oldu mu? En değerli meyvelerim. Bu da disco olmamış. Aa. Aa. No man. Disco. Bir daha OPC disteriz. Tamam, ben de çok şey istiyorum.
Thank you all. I will run a walking bee event after this. Oh! Cleaning spray. Temizleyici sprey. Sana bunu kullansam ne yaparsın? Ne? Oğlum ben ona o kadar emek verdim. Hayır. Senin gibi getireceğin eventin... Ya of ya. Güzel bir şey yapacak sandım. Ben ona o kadar emek verdim. Ya. Aternos from a dream. Oğlum neden? Neden böyle bir şey var? Oğlum ben ona o kadar emek verdim. Neden böyle bir şey var? Why bro, why? Why man? Why? Onu bana geri vereceksin. Hakkımı isterim. Onu bana vereceksin. Hakkımı isterim. Hakkımı isterim. Hakkımı isterim. Ben bunun ikinci partını atacağım. Çok eğlenceli. Hadi görüşürüz.